A Haber Ankara temsilcisi Murat Akgün'ün konuğu. Sözü Ankara'ya bırakıyoruz şimdi.
Başlayın.
Günaydın efendim. Biraz evvel de anons ettiğimiz gibi yayın konuğumuz Sanayi Bakanı Sayın Fikri Işık. Sayın Bakan hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Teşekkür ediyorum. Efendim dün Türk siyaseti AK Parti açısından e, önemli bir e, dönemeçi aldık ve AK Parti yeni genel başkan adayı ve eğer kongrede seçilecek olursa yeni başbakan adayını belli etti. Dışişleri Bakanı Sayın Ahmet Davutoğlu. Önce bir kabine arkadaşı olarak sizin konuyla ilgili yorumunuzu ve e, Sayın Davutoğlu'nun nasıl bir başbakan olacağına dair beklentilerinizle başlayalım. Buyurun.
Şimdi öncelikle Ahmet Davutoğlu'nun üç önemli kimliği var. Birisi önemli bir bilim adamı. Biz Ahmet Davutoğlu'nun kendisini tanımadan kitaplarını tanımıştık. Yani özellikle Stratejik Derinlik kitabı gerçekten ünü sadece Türkiye değil, bizim bölgemizde çok ciddi üne sahip bir kitap olmuştu ve bölgeyle ilgili analiz yapmak isteyenlerin bir başucu kitabı haline gelmişti. Ciddi bir bilim adamı yönü vardı. Daha sonra AK Parti iktidarıyla birlikte biliyorsunuz Başbakanlık, Başdanışmanlığı görevinde bulundu ve daha sonra da dışarıdan Dışişleri Bakanı, ki benim bildiğim Vahit Halefoğlu'ndan sonra ilk defa dışarıdan atanan Dışişleri Bakanı oldu. Daha sonra da iki bin on bir seçimlerinde milletvekili adayı olarak girdi Konya'dan ve siyaset adamı kimliğini de, yani hem bilim adamı hem siyaset adamı hem devlet adamı kimliğinin üzerinde taşıyan bir isim. Kabinede de bu süreçte yedi aylık bir birlikteliğimiz oldu. E, meselelere son derece analitik yaklaşan, e, realiteyi gözden kaçırmayan ama ideallerini de hiçbir zaman bir kenara bırakmayan bir yapısı var. E, bence partimiz açısından da ülkemiz açısından da son derece e, doğru, yerinde bir tercih oldu. Ben inşallah e, çok başarılı olacağına da inanıyorum. Şimdiden hayırlı olsun.
Sayın Bakan, dün Sayın Başbakan ve seçilmiş Cumhurbaşkanı'nın konuşmasında sanki benim yorumuma göre bir nevi yeni başbakan ve hükümete de bir yol haritası vardı. Benim hatırlayabildiğim kadarıyla paralel yapıyla mücadele, çözüm süreci ve yeni anayasa. Ve burada ekonomi, dış politika ama sanki bir paralel yapıyla mücadeleye özel bir vurgu vardı gibi Sayın Başbakan bu konuya birkaç defa döndü konuşmasında.
Ekonomi, ekonomi vurgusu da yapıldı.
Ne dersiniz Sayın Davutoğlu'nun yeni başbakanının ajandasının size göre en önemli başlıkları neler olacak?
Tabii bu paralel yapıyla mücadele sadece Sayın Başbakanımızın, Sayın Cumhurbaşkanımızın değil, ülkenin yönetiminde bulunan herkesin ajandasının birinci sırasında olması gereken bir mücadele. Çünkü çok uzun yıllar hizmet dediğimiz, işte efendim eğitimle uğraşıyorlar, insan yetiştiriyorlar, ülkenin geleceğine yönelik fedakarca çalışıyorlar dediğimiz bir yapının maalesef komuta kontrol kademesinin Bir takım küresel güç odaklarıyla işbirliği yapıp ülkenin adeta geleceğini karartacak bir takım planlar yaptığı ve bunları hayata geçirmek istediği bugün artık sır değil, gerçek. Yani işte bütün devletin üst düzey yetkililerinin telefonlarının, hatta kriptolu telefonlarının dinlenmesi, işte Türkiye'nin bölgesinde bir bölgesel güç olma noktasında yaptığı çalışmaların sabote edilmesi, MİT tırlarının durdurulması, kendi soydaşlarımızın, kardeşlerimizin alacağı yardımların engellenmeye çalışılması, pek çok e, Türkiye'nin çıkarıyla çelişen bir takım e, işlerin yapılması, e, bu artık şu çok net ki bu yapı kesinlikle devlet yönetiminden, devletin içinden tasfiye edilmesi gereken bir yapıdır. Bu yapıyı tasfiye etmezsek devlet zaafa uğrar. Yani bugün paralel yapıyla mücadele devletin bekası meselesidir. Devletin bekasına da hiç kimsenin kayıtsız kalma lüksü de şansı da böyle bir e, imkanı da yok. Bu çok net olarak bunu ortaya koymak durumundayız. Gayet tabii ki dün Sayın Cumhurbaşkanımız, seçilmiş Cumhurbaşkanımız e, çok net şekilde vurguladı. Yani paralel yapıyla mücadele ajandanın birinci maddesidir. Bu tabii ki Sayın Başbakanımızın da, bak bütün bakanlarımızın da ve devlet yönetiminde bulunan herkesin de ajandasının birinci sırasında olacak. Çünkü bu yapı devlete kastetmiştir. Sadece hükümete veya AK Parti'ye, Tayyip Erdoğan'a değil, devlete kastetmiştir. Devletin en gizli kalması gereken bilgilerinin ifşasına cüret eden bir yapı devletten derhal tasfiye edilmelidir.
Sayın Bakan, şunu sormak istiyorum. E, bu e, paralel yapı konusuna kriptolu telefonlar bağlamında tekrar döneceğim ama e, yeni kabineyle ilgili olarak bir soru sormak istiyorum. Yeni bir başbakan demek, yeni bir genel başkan demek genelde yeni kabine ve yeni genel e, parti yönetimi anlamına gelir. En azından gazetelerde, televizyonlarda bu yazılıp çiziliyor. Ben sizinle ilgili bölümü şöyle sormak istiyorum. Ekonomi yönetimi konusunda geniş çaplı bir beklenti kabinede beklemek doğru olur mu? Ne dersiniz?
Tabii bu Sayın Cumhurbaşkanımız, seçilmiş Cumhurbaşkanımız ki yirmi sekizinde yemin ederek görevi devralacak ve daha sonra da yirmi yedisinde kongrede seçilecek olan Genel Başkanımızın oturup birlikte e, karar verecekleri bir konu. Türkiye on iki yıldır başarılı bir ekonomi yönetimi sergiliyor. Bu ekonomi yönetimi sayesinde iki bin sekiz krizini belki biraz sonra konuşuruz, E, teğet geçmesini sağlayan bir e, ülke oldu. Dolayısıyla burada bugüne kadarki bütün performanslar dikkate alınır. Bugüne kadar yapılan her türlü çalışma değerlendirilir ve Sayın Cumhurbaşkanımız ve Sayın Başbakanımız bu konuda inanıyorum ki en doğru, en uygun kararı alırlar.
O zaman e, sizin son sözlerinize atıfla şu soruyu sormadan edemeyeceğim. Yeni hükümetin, yeni başbakanın ekonomik alandaki hedefleri sizce neler olmalı?
Türkiye'nin hedefleri belli. iki bin yirmi üç hedefleri var.
Yani bu yeni başbakanımızın da seçilmiş cumhurbaşkanımızın da her vesileyle vurguladığı ve artık yazılı belgelerde yazılan işte iki bin yirmi üç yılında dünyanın en güçlü on ekonomisinden biri olmak, kişi başına düşen milli geliri yirmi beş bin doların üzerine çıkarmak, gayri safi yurt içi hasılayı iki trilyon doların üzerine çıkarmak, ihracatı beş yüz milyar doların üzerine çıkarmak, işsizlik oranını yüzde beşin altına çekmek. Bunlar aslında artık AK Parti hükümetlerinin değişmez iki bin yirmi üç hedefleri. Tabii ki bazı modifikasyonlar olabilir, de, yeni değerlendirmeler olabilir ama temel hedeflerimiz belli. Ve bu hedefler aslında iki bin yirmi, şey, iki bin iki yılında AK Parti'nin iktidar olduğu dönemde, hatta iktidar olmadan önce koyduğu hedefler. Dolayısıyla bu hedeflere e, tamamen bağlı kalarak bu hedefleri gerçekleştirmek için hükümette kim olursa olsun çalışacak.
Ee, hazır ekonomik konulardan bahsederken e, şu meşhur faiz konusuna girmek istiyorum.
Evet.
Malum e, Merkez Bankası Para Politikası Kurulu'nun ayın yirmi yedisinde, yani kongrenin olduğu günde toplantısı var. Şimdi şunu sormak istiyorum Sayın Işık. Kimileri e, biraz daha indirim istiyor. Kimileri biraz daha indirimin artık zor olduğunu düşünüyor. Kimileri bir indirim olsa bile bundan sonra çok uzun vadede indirim olmayacağını düşünüyor. Siz ne dersiniz? Sizin düşünceniz nedir efendim?
Ben şimdi olaya sadece yirmi yedisi günüyle ilgili değil de e, Bilim, Sanayi ve Teknoloji Bakanı olarak üretim e, yapan insanların e, temsilcisi olarak şunu söylemek isterim. Bakın, Türkiye on iki yıldır başarılı bir ekonomi politikası yürütüyor. Ve bu sayede de Türkiye'nin gayri safi milli hasılası neredeyse üç katı, hatta dört kata yaklaşan bir büyüme gösterdi. Türkiye'deki bütün göstergeler olumlu yönde gelişti. İşsizlik oranı düşüyor, yatırım artıyor, üretim artıyor, ihracatımız sürekli artıyor. Fakat arzu ettiğimiz iki bin yirmi üç hedeflerine varmak için Türkiye'nin mutlaka yatırım ortamının daha da iyileşmesi lazım. Yatırım ortamının daha da iyileşmesinde bir takım önemli kriterler var. Bunlardan bir tanesi yatırımcının Türkiye'ye güveni. Bu noktada Allah'a şükür hiçbir sorun yok. Yatırımcı Türkiye'ye güveniyor ve gelip yatırım yapıyor. İki, Türkiye'nin makro dengelerinde herhangi bir sorunun bulunmaması, bütçe açığı gibi, borçlar gibi konularda Türkiye'de işte efendim diğer pek çok makro göstergede Türkiye gayet iyi durumda. En büyük risk alanı gördüğümüz cari açıkta bile önemli iyileşmeler var. Dolayısıyla burada hem yatırım ortamının iyileşmesi, Türkiye'ye güvenin sürmesi, Türkiye'nin makro göstergelerinin gayet iyi olması, bunlar yatırımların artması, üretimin artması için çok önemli. Ama bir başka önemli şey daha var. Yatırım maliyetlerinin Türkiye'de diğer ülkelere göre daha uygun olması. İşte yatırım maliyeti dediğiniz zaman işin içerisine e, yatırımın finansman maliyeti geliyor. Eğer sizin finansman maliyetiniz diğer ülkelere göre daha pahalıysa o zaman, daha fazlaysa o zaman e, yatırımcılar biraz daha bu noktada isteksiz davranıyorlar. Hı hı. Biz faiz düşüşünü bunun için çok önemsiyoruz. Yani günlük politikada bugün faiz düşsün, yarın yükselsin, şu bu, bu noktada değiliz.
Siz uzun dönemde kalıcı bir düşüş.
Biz orta ve uzun vadede faizin ve enflasyonun Türkiye'de mutlaka ama mutlaka aşağıya çekilmesi, yani ilk etapta yüzde beşin altına gelmesi gerektiğini söylüyoruz. Niye? Eğer bunu yaparsak yatırım maliyeti, yatırım finansmanı maliyetini düşürdüğümüz zaman ve e, uluslararası rekabette avantaj elde ettiğimiz sürece kendi tasarrufumuzla, biliyorsunuz hala Türkiye kendi tasarrufuyla kendi yatırımını finanse edemiyor. Dolayısıyla dış yatırıma ihtiyacımız var. Dış yatırımcı da enflasyonu ve faizi yatırım maliyetlerinde minimize etme arzusu var. Bu açıdan yani her yatırımcının, üretim yapan insanın arzusu faiz mümkün olduysa sıfıra gelsin. Bir
Peki çarşamba günü bir indirim bekliyor musunuz?
Şimdi tabii bu konularda Merkez Bankası bağımsız, para politikası oturacak, karar alacak. İşte enflasyon oranına bakacaklar, diğer şeylere bakacaklar. Benim talebim, biz her zaman şunu söylediğimizi söylüyoruz. Bu dediğim gibi bir müdahale olarak da algılanmamalı. Biz daha cesur faiz indirimleri bekliyoruz. Neden? Üretimin önünde faiz bir engeldir. Üretimin önünde enflasyon bir engeldir. Daha etkin bir enflasyonla mücadele, daha etkin bir faiz indirimi her zaman Türkiye'de reel sektörün menfaatinedir. Dolayısıyla ülkenin menfaatinedir. Bunun nasıl yapılacağını, hangi enstrümanlarla, hangi zaman diliminde, hangi ölçekte yapılacağına tabii ki enflasyondan, enflasyonla mücadeleden sorumlu olan Merkez Bankası karar verecek. Ama bizim reel sektörler talebimiz hem faizin hem enflasyonun sıfıra doğru getirilmesidir. Ki Merkez Bankası'nın en önemli görevlerinden birisi de biliyorsunuz enflasyonla mücadeledir. Dolayısıyla bizim talebimiz bu. Ama bunun konjonktürel değerlendirmelerini yapmak o daha farklı bir şey.
Farklı.
Bizim temel yaklaşımımız bu.
Siz on iki yıl itibariyle yapılanlardan, olumlu şeylerden bahsettiniz. Ancak Moody's bir türlü hiçbir şeyden tatmin olmuyor gibi. Nitekim Cumhurbaşkanlığı seçimlerinden sonra da yaptıkları açıklamada Türkiye'de siyasi risklerin iki bin on beş genel seçimlerine kadar devam edeceği uyarısında bulundu. Moody's'in açıklamalarını ve tavrını genel olarak nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi bunu da aslında sadece bugünkü Moody's'in açıklaması olarak değerlendirmemek gerekiyor. Bakın AK Parti iki bin iki yılından itibaren e, ekonomide bir dönüşüm, bir transformasyon hareketine giriştiği zaman e, birkaç başlık sürekli Türkiye'de konuşuldu. Hatırlayın. Birileri şunu söyledi. Aslında Türkiye'de ekonomi iyi gitmiyor ama I M F anlaşması sürdüğü için ekonomi ayakta kalıyor. Birileri şunu söylüyordu sürekli. İşte Türkiye'de efendim sıcak para olduğu için ekonomi ayakta duruyor. Sıcak para kesilse ekonomi çökecek. İşte cari açık bu ülkeyi bir gün batıracak.
Gibi aslında mesela işte Türkiye çok borçlanıyor. Türkiye'nin borçları sürekli artıyor. Bu borçlar çevrilemeyecek ve Türkiye batacak falan diyorlardı. Bunu sadece bizim yerliler söylemiyor mu? Dışarıdan da çok söyleyenler vardı. Ama biz onların ne dediği değil bizim için önemli olan, bizim ne yaptığımız önemli. Bakın Türkiye gibi bölgesinde ciddi istikrarsızlığın hüküm sürdüğü bir ülke yedi ayda, ben bakanlık görevine geldiğimden sonraki altı ayda iki seçim yaptı.
Bir yerel seçim, bir cumhurbaşkanlığı seçimi.
Bir yerel seçim, bir cumhurbaşkanlığı seçimi ve bu yerel seçime giderken bir paralel yapı operasyonunu hepimiz biliyoruz. on yedi yirmi beş Aralık operasyonlarını biliyoruz. Onun altı ay öncesinden neredeyse bir gezi operasyonu vardı. Şimdi bu kadar ağır risklerin üstesinden gelmiş bir Türkiye'de hala siyasi risk var demek benim çok anlayabildiğim bir şey değil. Yani fakat ne oldu? Biraz önce söylediğim noktada işte efendim Türkiye I M F ile anlaşmasını iki bin sekizde sonlandırdı. üç ay sonra da aşağı yukarı Türk dünyada ekonomik kriz çıktı. I M F ile anlaşma yok diye Türkiye batmadı. Sıcak para ekonomik krizle birlikte bıçak e, keser gibi kesildi. Ne oldu? Türkiye batmadı. Borçlar yüzünden Türkiye batmadı. Türkiye çok rahatlıkla bu krizi yönetmesini bildi.
Peki o zaman Moody's'in şüpheleri niye hala devam ediyor?
Şimdi ya bunlar daha çok biraz tabii Türkiye'nin bölgede oynadığı rolle de alakalı. Artık bu kredi derecelendirme kuruluşlarını salt ekonomik kriterlerle değerlendirme yapan kuruluşlar olarak görmek de çok doğru değil. Bölgedeki siyasi gelişmeler, işte farklı küresel güçlerin bakışları, bütün bunlar bu kredi derecelendirme kuruluşların raporlarına yansıyor. Ama biz kredi Moody's'e güvenerek bu yola çıkmadık. Standard and Poor's'a göre güvenerek de bu yola çıkmadık. Biz Türkiye'ye güvenerek bu yola çıktık ve uyguladığımız ekonomi politikalarının başarılı olduğu, belki etki bakımından bin dokuz yüz yirmi dokuz krizinden daha büyük bir kriz olan iki bin sekiz krizinde politikalarımız aslında test edildi. Türkiye'nin uyguladığı ekonomi politikalarının e, ne kadar doğru olduğu, e, bu krizden Türkiye'nin etkilenme oranına baktığınız zaman çok net görüyorsunuz. Bakın e, son belki altı aylık bir e, konuyu sizinle paylaşalım. Şimdi bu Moody's'de, Standard and Poor's'da, diğer işte efendim Fitch'te, Dünya Bankası'nda, I M F'de iki bin on dört yılının için Türkiye'nin büyüme rakamlarını iki nokta dört, iki nokta beş diye gösteriyorlardı. Şimdi aynı kurumlar özellikle e, Haziran gibi, Temmuz gibi yukarı yönlü bir revize yaptılar biliyorsunuz büyüme rakamlarında. Aynı şeye inanıyorum ki bugün yazdıklarını, siyasi riskleri e, belki e, bir iki ay sonra tekrar revize edecekler ve olumlu yönde düzeltecekler. Ben buna hiç şey yapmıyorum. Ama biraz böyle onların hani bir temkinli hareket etme e, prensipleri, bir de bölgemizde yaşanan olaylar e, artı e, biraz e, Türkiye'nin verdiği mücadele dolayısıyla biraz e, taraflı bakabilecekleri e, kanaati bende var.
Sayın Bakanım, Sayın Bakanım başka bir konuya geçmek istiyorum. Kriptolu telefonların dinlenmesi.
Evet.
Ee, şunu sormak istiyorum. Siz daha belki açıklamalarınızdan bir tanesinde bu tip dinlemelerin dış bağlantı olmadan gerçekleşemeyeceğinin altını çizmiştiniz. Daha sonra da bir Alman dergisinin yazısından ardından Almanya'nın çok uzun süreden beri Türkiye'yi dinlediği ortaya çıktı. Bu iki olayı e, birleştirmek, yani bizdeki skandalla Almanya'nın bizi dinlemesi mümkün mü? Ve bu bağlamda telekulak skandalında geldiğimiz, kriptolu telefonların dinlenmesinde geldiğimiz son nokta soruşturmada nedir?
Şimdi tabii bir konuyu özellikle bir açıklığa kavuşturalım da önce. Bu kriptolu telefonların dinlenmesinde olmazsa olmaz olan şu. Kriptoyu yazan olmazsa dinleme olmaz. Hı hı. Çünkü kriptoyu yazan kişi biliyor. Onu bir başka kişi bilmiyor. Artı e, TİB'de bu kriptonun dinlenmesiyle ilgili birimdeki kişinin emniyetle ve TÜBİTAK'la işbirliği olmazsa bu dinleme gerçekleşemez. Bunu teknik olarak çok net biliyoruz. Dolayısıyla burada bu dinlemelerin nasıl yapıldığını biz şu anda net biliyoruz. Yani önceden yapıldığını biliyorduk.
Şimdi nasıl yapıldığını da biliyorsunuz.
Ama şimdi nasıl yapıldığını biliyoruz. Bu nasıl yapıldığını bildiğimiz dinlemelerin nereye servis edildiği konusu da savcıların görevi. Burada acaba Alman istihbaratı bu dinlemeleri ele geçirdi mi? Bu paralel yapı onlarla işbirliği yaptı mı yapmadı mı? Onu şu anda ben bilmiyorum. Hı hı. Ama bu araştırılması gereken, üzerinde mutlaka durulması gereken bir konu. Veya işte efendim bu yani ülkenin genelkurmay başkanını paralel yapı neden dinlesin? Ne çıkarı olacak? Ne menfaati olacak? Türkiye'nin askeri projelerini yürüten insanların telefonları başka isimlerle neden dinlensin? Bunun bir izahı olmalı değil mi? Yani spor olsun diye kimse kimseyi dinlemez. İşte burada zaten asıl paralel yapıyla mücadelenin e, önemi burada ortaya çıkıyor. Biz şu anda ülke olarak, devlet olarak şunu biliyoruz. Kriptolu telefonlar dinlendi. Bunu biliyoruz. Nasıl dinlendiğini de çözdük. Bunu da biliyoruz. Ama bu dinlemeler niçin yapıldı ve nereye servis edildi? Şimdi zaten asıl kritik nokta bu nokta. Neden dinlendi ve nereye servis edildi? Şimdi biliyorsunuz bir ara Dışişleri Bakanımız, şimdi Başbakan adayımızın başkanlığında yapılan çok gizli bir toplantı e, tapeleri internet sitelerine düştü.
Dinlendi ve servis edildi.
Şimdi bu kadar ülkenin güvenliğini, bölge e, güvenliğini, ülkenin çıkarlarını ilgilendiren bir konuyla ilgili e, bir dinlemeyi internete düşüren bir yapının bu ülkenin hayrına rüya görebileceğini düşünebilir misiniz? Burada asıl dediğim gibi yapılması gereken, üzerinde şu anda da yoğun çalışılan nokta, bu dinlemeler nereye servis edildi ve niçin yapıldı? Bu ortaya çıktığı zaman zaten kriptolu telefon konusu da her yönüyle tamamen şeye çıkmış olacak. Ama bizim sorumluluk alanımızda dinlendiğini biliyorduk. Kimin dinlediğini, nasıl dinlediğini ve e, nerede, ne zaman dinlediği konuları e, araştırılması gereken konulardı. Bunlar da tespit edildi ve şu anda adli süreçte başladı.
Adli süreçte başladı. O zaman bir de şu soruyu sormak istiyorum bu konuyla ilgili olarak. E, dinlenemeyen telefon veya dinlenmesi geçmişe göre daha zor olan telefon üretme konusundaki geldiğimiz nokta nedir? Bir de adli soruşturma başlatıldı dediniz. Kaç kişi hakkında soruşturma başlatılmış vaziyette?
Tabii bu savcılığın bileceği bir iş. Onu artık kim ne kadar sorumludur, ne nedir bunları artık yargı karar verecek. Ama biz şu noktadayız. Bakın bugün hala aynı noktadayım. Kriptolu telefonun software'ini, yani yazılımını gerçekleştiren kişinin bilgisi olmadan o telefon dinlenemez. Eğer siz bir yapıyı hem TÜBİTAK'a yerleştirir, hem emniyete yerleştirir, hem TİB'e yerleştirir, hatta yargıda da bunların ayağı oluşursa o zaman dinleme imkanı olur. TÜBİTAK'ta kriptoyu yazan kişinin emniyetle ve TİB'le bir bağlantısı olmazsa o telefonun dinlenmesi mümkün değil. Yabancı istihbaratlar da dinleyemezler.
Anlaşıldı.
Hmm. Dolayısıyla şu anda bizim yeni bir kriptolu telefon e, çalışmamız yürüyor. Yılbaşından önce de inşallah e, bitirip e, devlet yöneticilerine e, takdim etmek istiyoruz.
Yani yılbaşından evvel yeni kriptolu telefonlar sizin hizmete giriyor.
Bunu yaparken yılbaşından tabii yeni kriptolu telefonlar olacak. Burada en önemli e, kurgumuz güvenlik kurgusu. Kesinlikle bir başkasının dinleyemeyeceği ne dışarıdan ne içeriden bir yapıyla bunu yapmak istiyoruz.
O zaman e, e, şunu da sormak istiyorum size, not alırken siz sözünüzü bitirdiniz. E, üretimden bahsedince sizin bakanlığınızı ilgilendiren bir diğer önemli konu da yerli otomobil hikayesi.
Evet.
Şu kamuoyuna e, yansıyan şekliyle Baba Yiğit konusu. Siz e, AK Parti'nin iftarında bizlere ayaküstü bazı açıklamalar yaptınız. Ama o günkü ortamda onlar e, bir parça unutuldu. Şunu sormak istiyorum. E, Baba Yiğit sayısında artış var mı? Veyahut Baba Yiğit var mı ortada şu anda? İkincisi, elektrikli ya da hibritli otomobilden bahsediyorsunuz. Gelinen nokta nedir? Şimdi biraz evvel aslında flash bir açıklama yaptınız ve yılbaşından evvel kriptolu telefonların devlet büyüklerinin hizmetine verileceğini söylediniz.
Evet.
Peki yeni yerli otomobil konusunda da bir rakam, bir tarih verebiliyor musunuz?
Şimdi öncelikle yerli otomobil konusunda Türkiye maalesef bin dokuz yüz altmışlarda ele geçirdiği fırsatı devrim otomobilinde maalesef o fırsatı tepti ve Türkiye treni kaçırdı.
Devrimdi değil mi o aracın adı?
Ama şimdi otomobilde bir dönüşüm yaşanıyor. Otomobilde konvansiyonel otomobil dediğimiz içten yanmalı motor teknolojisine dayalı otomobil yerini yavaş yavaş hibrit ve e, arkasından da elektrikli araçlara bırakıyor. Bu bir transformasyon süreci. Bu süreçte Türkiye'nin yeni bir fırsatı yakalama imkanı var.
Hı hı.
Şimdi artık bugün biz içten yanmalı motorlarda dünya çapında bir marka üretmekte çok ciddi dezavantaja sahibiz. Çünkü çok ciddi atıl kapasiteler var dünyadaki fabrikalarda. Ben gezdiğim bir fabrikayı söyleyeyim. Yani bir tek tesiste yıllık bir milyon yedi yüz bin araç yapıyor. Ve bunu satıyor. Dolayısıyla burada içten yanmalı konvansiyonel otomobilde Türkiye'nin rekabet şansı fazla değil. Yok. Hı hı. O zaman biz yeni bu bir adım öteye geçip hibrit ve elektrikli araçlarla ilgili Türkiye'yi iddia sahibi yapabilir miyiz?
Bir adım öteye geçip.
Bunun üzerine yoğun bir çalışma yürüttük. Ve geldiğimiz nokta evet yapabiliriz. Bununla ilgili Türkiye'nin önünde bir üç dört altın yıl var.
Hı hı.
Bu üç dört altın yılı Türkiye iyi değerlendirirse inanıyorum ki iki bin yirmi yılından önce Türkiye dünyaya bir Türk markası sunabilir.
Peki sunabilir. Kim sunacak bunu?
Şimdi burada bir kere bir bu projenin hayata geçirilmesinde TÜBİTAK'ın öncülük yapmasını istiyoruz.
Hı hı.
Buna karar verdik. Şimdi bunun çalışması yoğun şekilde yürüyor.
Yani o zaman devlet işin içinde.
Bu projenin öncülüğünde.
Öncülü peki.
Ama projenin üretim, e, pazarlama, ticaret noktasına dönüşmesinde şu anda biz eğer bu projenin içerisinde TÜBİTAK varsa biz de varız diyen yerli şirketlerimiz var. Bu da önemli. Yani baba yiğit bir tane değil, birden çok baba yiğit. Evet, biz bu konuyla şu anda e, dört tane şirketin ciddi olarak evet biz de bulunmak istiyoruz dediğini biliyorum.
Kaç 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 şirket var efendim o konuda? Yani TÜBİTAK varsa biz de varız diyen dört tane Türk şirketi var.
Yani bu tabii ki şöyle, bu yeni bir alan. Burada mutlaka Ar-Ge boyutu önde. Dolayısıyla TÜBİTAK'ın varlığı burada diğer şirketler için de önemli bir güvence oluyor. Ee, tabii TÜBİTAK'ın varlığı hükümetin siyasi irade olarak bu işin arkasında olduğunun da bir göstergesi. Yani
Eliminasyon mu yapacaksınız bu dört şirket arasında yoksa dördü de mi üretecek?
hayır, e, işbirliği de olabilir.
Ha dördü birlikte.
Şimdi bakın, bu e, belki izleyicilerimiz açısından çok kısa bilgi vermekte fayda var.
Lütfen.
Artık e, elektrikli otomobil konseptinde ana beş altı tane aksam var. beş tane e, ana aksam sayabiliriz. Bu bunlardan bir tanesi batarya, çok önemli. Bu batarya ayrı bir uzmanlık alanı.
Bir başkası elektronik donanım. Artık araçlarda gittikçe ağırlığını artıran e, alan elektronik donanım alanı. Yazılım artık çok gittikçe e, araç maliyetlerinde ciddi bir e, pay almaya başladı. Bunun dışında tasarım ve e, elektrik motorlar. Buna belki e, hibrit araçta e, alternatör dediğimiz jeneratörü de ilave etmemiz mümkün. Şimdi bunların her hepsini bir tek kişi de yapabilir. Her birini ayrı bir grup yapıp bir birleştirme de yapılabilir. Bunların üzerinde çalışıyoruz şu anda.
Evet. Ama şu anda dört tane baba yiğit şirket var diyorsunuz.
Yani şu anda e, dört tane şirket evet biz bu işte bulunuruz diyorlar. Zaten bulunmamaları için, yani bu sayı bugün dört ama proje biraz daha netlik kazandıkça, biraz daha ete kemiğe büründükçe inanıyorum ki bu dört sayısı ilk etapta onu da geçecek, daha fazla e, talepte olacak.
Olabilir.
Çünkü hmm. bu yeni e, konsept daha az yatırım maliyetiyle e, daha fazla otomobil üretmeye de imkan sağlıyor. Yani bu bunların üzerinde e, epey bir çalıştık.
Sayın Bakanım, e,
Bir yol haritası belirledik. Önce stratejimizi belirledik. Yol haritamız efendim.
ne zaman ilk adım? Ne zaman ilk adım? Madem bir yol haritası var.
Şu anda e, şu anda adımlar atılmaya başlandı zaten. Yani tabii şimdi şöyle, üretim bazında e, tarih verebilmemiz için bu e, attığımız adımları somut olarak bir noktaya getirmek durumundayız.
Hayır, üretim bazında bahsediyorum. Anlaşıldı.
Yani şunu e, doğrusu çok istemem. Yani şu gün yapacağız deyip de o gün geldiğinde mazeret aramak yerine yaptığımız çalışmaları çok iyi bir değerlendirmeyle e, değerlendirip ondan sonra ne zamana adım atacağımıza net karar verip onu da sizler aracılığıyla kamuoyuyla paylaşmak.
Sayın Bakanım, üç dakikam kaldı ve bir sorum daha var. Ona da çok kısaca yanıt rica ediyorum. Rusya'ya yönelik A B Avrupa Birliği yatırımlarından sonra bizden tarım ürünleri alınmasına yönelik bir e, girişimleri oldu. Sanayi ürünleri konusunda da Rusya'dan size intikal eden böyle bir talep var mı? Çok kısaca yanıt rica ediyorum.
Şu anda e, benim bir, yani bize gelen sanayi ürünlerine yönelik bir talep yok. Hı hı. Zaten sanayi ürünlerinde de e, tarım ürünleri gibi çok kısıtlama yok biliyorsunuz. Yani hı hı. orada tarım ürünlerinde ülke politikaları çok belirleyici. Ama sanayi ürünlerinin serbest dolaşımında zaten Dünya Ticaret Örgütü'nün falan koyduğu çok sıkı kurallar var. Dolayısıyla orada şu ana kadar yani biz A B'ye sanayi ürünlerinde ambargo uygulayacağız, Türkiye'den alacağız gibi bir yaklaşım şu anda yok.
Söz konusu değil. Sayın Bakan, çok teşekkür ediyorum vakit ayırdığınız, soruları yanıtladığınız için.
Ben çok teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim. Efendim, yayın konuğumuz Sanayi Bakanı Sayın Fikri Işık'tı. E, yayınımız sırasında birbirinden önemli açıklamalar yaptı ancak herhalde en önemlilerinden bir tanesi hiç kuşkusuz devlet büyüklerine verilecek olan kriptolu telefonların yılbaşından önce hizmetlerine sunulacağı yönündeydi. Herhalde önümüzdeki günlerde üzerinde bolca tartışılacak, konuşulacak bir konu olacak. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın efendim. İyi bir gün dileğiyle sözü yeniden İstanbul'a bırakıyorum.
A Haber Ankara temsilcisi Murat Akgün ve konuğuna teşekkür ediyoruz. Şimdi ekonominin notlarıyla devam edeceğiz.